Sinema tarihine damga vuran yapımlardan biri olan Le Mans, sadece bir yarış filmi değil, aynı zamanda bir ikonun ve sinema efsanesinin izini sürdüğü unutulmaz bir eserdir. bin dokuz yüz yetmiş bir yapımı bu film, yarış dünyasının heyecanını ve adrenalini seyirciyle buluştururken, aynı zamanda Steve McQueen'in unutulmaz performansı ve sinema estetiğiyle de öne çıkmaktadır. Le Mans, yönetmen Lee tarafından yönetilen ve başrolünde sinema efsanesi Steve McQueen'in yer aldığı bir motor yarışı filmidir. yirmi dört saat Le Mans yarışına odaklanan bu yapım, yarış dünyasının içine derinlemesine bir yolculuk sunar. Filmin ismi olan Le Mans, Fransa'nın ünlü motor yarışının adını taşır ve bu yarış, dayanıklılık ve hızın eşsiz bir kombinasyonunu sunan zorlu bir etkinliği simgeler. bin dokuz yüz yetmişlerin başında çekilen bu film, yarış otomobillerinin hızlı dünyasının kapılarını aralayarak seyirciyi bu adrenalin dolu atmosfere davet eder. Filmdeki sahneler gerçek yarışlarda çekilmiş gibi gerçekçi bir his sunar. Seyirciyi yarışların gözünden pistin ateşini ve tuzaklarını deneyimlemeye davet eder. Le Mans sadece bir yarışı anlatmakla kalmaz, aynı zamanda yarışçıların yaşadığı zorlukları, karşılaştıkları tehlikeleri ve yarış sırasında hissettikleri karmaşık duyguları da derinlemesine ele alır. Seyirciye yarış dünyasının ötesine geçen bir deneyim sunar. Filmdeki görsel ve işitsel unsurlar seyirciyi sürükleyici bir yolculuğa çıkararak yarış pistinin tozunu, lastiklerin kükremesini ve motorların gürültüsünü hissetmelerini sağlar. Steve McQueen'in filmdeki rolü onun sinema kariyerinin en unutulmaz anlarından birini oluşturur. McQueen hem başrol oyuncusu olarak hem de filmi üreten isim olarak projede büyük bir tutku ve özenle yer aldı. Bu tutku filmdeki sahnelerin gerçekliğini yansıtırken McQueen'in oyunculuğundaki derinlik ve karizma da izleyicileri etkilemeyi başardı. Le Mans sadece yarış tutkunları için değil, aynı zamanda sinema tarihine ilgi duyan herkes için de vazgeçilmez bir eser olarak kabul edilir. Film, yarış dünyasının ve insanın sınırlarını keşfetme arzusunu etkileyici bir anlatımla sunar. Aksiyon dolu sahneleri, duygusal derinliği ve Steve McQueen'in unutulmaz performansıyla Le Mans, izleyicilere unutulmaz bir sinema deneyimi sunmaya devam etmektedir. Sinema dünyasının efsanevi isimlerinden biri olan Steve McQueen, sadece oyunculuk yeteneğiyle değil, aynı zamanda duruşuyla ve karizmasıyla da akıllarda yer eden bir sinema ikonudur. Steve McQueen, asıl adıyla Terence Steve McQueen, yirmi dört Mart bin dokuz yüz otuzda doğdu. Anne ve babasının ayrılmasıyla zor bir çocukluk geçirdi ve annesi tarafından büyütüldü.
Genç yaşta çeşitli sorunlarla mücadele ettiği dönemlerde çeşitli suçlara karıştı ve hatta bir dönem evsiz olarak yaşadı. Ancak askeri hizmeti sırasında yarış arabalarına olan ilgisi onun hayatını değiştirecek bir tutkunun kapısını araladı. bin dokuz yüz ellilerin sonlarına doğru oyunculuk kariyerine adım atan McQueen, başlangıçta televizyon dizilerinde küçük rollerle tanındı. Ancak hızla yeteneği fark edildi ve sinema dünyasının önemli isimleri arasına katıldı. bin dokuz yüz altmışların ortasında The Great Escape gibi filmlerle yıldızı parladı. Bu dönemdeki performansları onun maskülen duruşu, soğuk tavırları ve aksiyon sahnelerindeki doğal yeteneği ile özdeşleşmesini sağladı. McQueen'in oyunculuk kariyeri kadar kişisel yaşamı da dikkat çekti. İlk kez bin dokuz yüz yetmiş bir yılında yayınlanan Le Mans filmi sadece McQueen'in sinema dünyasında bir yıldız olarak değil, aynı zamanda bir yapımın arkasındaki yaratıcı güç olarak da nasıl var olabileceğini gösterdi. Ancak McQueen'in kariyerindeki zirve dönemi kanserle olan mücadelesi ve bin dokuz yüz seksen yılında vefatıyla kesintiye uğradı. elli yaşında yaşamını yitiren McQueen, sinema dünyasında bir boşluk bırakarak aramızdan ayrıldı. Ancak onun mirası hem sinema tarihindeki yerini hem de kültürel etkisini korudu. Bugün bile McQueen'in filmleri ve tarzı genç nesilleri etkilemeye devam ediyor. Sonuç olarak Steve McQueen hem sinema tarihindeki unutulmaz eserleri hem de hayat hikayesiyle ön plana çıkan bir ikondur. Zorlu çocukluk dönemi, askeri hizmeti, oyunculuk kariyeri ve özel yaşamındaki zorluklar, McQueen'in karakterini şekillendiren faktörlerden sadece birkaçıdır. Onun hikayesi sadece bir sinema yıldızının değil, aynı zamanda insanın içindeki potansiyelin nasıl keşfedilebileceğinin bir örneğidir. Steve McQueen, oyunculuğu ve duruşuyla sadece kendi zamanında değil, gelecek nesillere de ilham veren unutulmaz bir figür olarak hafızalarda yaşamaya devam edecektir. bin dokuz yüz yetmiş bir yapımı Le Mans, yarış dünyasının içine sürükleyici bir bakış sunarken aynı zamanda karakter derinliği ve atmosferiyle dikkat çeken önemli bir motor yarışı filmidir. Bu film yalnızca hız ve rekabetin ötesine geçerek insanın içsel mücadeleleri, tutkuları ve dayanıklılığı üzerine derinlemesine bir hikaye anlatır. Filmin ana konusu efsanevi yirmi dört saat Le Mans yarışı etrafında döner. Bu zorlu dayanıklılık yarışı yarışçıların hem fiziksel hem de zihinsel sınırlarını zorladığı bir etkinliktir. Steve McQueen adlı Amerikalı bir yarışçının hikayesi etrafında şekillenen film, geçmişteki trafik kaza sonucu ölen rakibinin yiğitliğini ve kız arkadaşının canlandırdığı hikayesiyle örülüdür. Filmin ana teması risk almanın ve tehlikelerle yüzleşmenin insan doğasındaki önemi üzerine odaklanır.
Steve McQueen gibi yarışçılar sadece hızın peşinde koşmakla kalmaz. Aynı zamanda kendi korkularıyla ve ölümün gerçekliğiyle de yüzleşirler. Bu temalar yarış arabalarının hızlı geçişlerinin ötesinde karakterlerin iç dünyalarının ve kişisel motivasyonlarının anlaşılmasını sağlar. Film, yarış dünyasının dışında da derin temalara sahiptir. İnsanların kendi sınırlarını zorlamak, rakiplerle olan ilişkiler ve geçmişten gelen travmalar gibi konular Le Mans'ın anlatısında önemli bir rol oynar. Aynı zamanda yarışçıların ve ekiplerin sahip oldukları tutku ve bağlılık film boyunca hissedilir ve seyirciyi bu dünyaya çekmeye yardımcı olur. Filmin yapım süreci gerçek Le Mans yarışçının içine dalmayı gerektirir. Ekip gerçek yarışın atmosferini ve gerilimini yakalamak için yarış pistinde çekimler yaptı. Bu filmdeki sahnelerin gerçekliğini arttırırken aynı zamanda oyuncuların ve izleyicilerin yarışın heyecanını deneyimlemesini sağladı. Ancak yapım süreci bazı zorluklarla da doluydu. Özellikle hava koşulları ve yarış arabalarının teknik sorunları gibi faktörler çekimlerin sık sık ertelenmesine neden oldu. Ayrıca Steve McQueen'in filmde hem oyuncu hem de yapımcı olarak yer alması süreci daha da karmaşık hale getirdi. Ancak McQueen'in kararlılığı ve tutkusu filmi tamamlamak için gereken enerjiyi sağladı. Sonuç olarak Le Mans filmi yarış dünyasının heyecanını ve risklerini en gerçekçi şekilde yansıtan bir eserdir. Filmin konusu hızın ötesine geçerek karakter derinliği ve insanın içsel mücadeleleri üzerine odaklanır. Yapım süreci gerçek yarışın atmosferini yakalamak adına zorluklarla dolu olsa da bu çaba filmi unutulmaz kılar. Le Mans sadece yarış tutkunları için değil, aynı zamanda derin temaları ve atmosferiyle de herkesi etkileyen bir yapıt olarak sinema tarihindeki yerini sağlamlaştırmıştır. Sonuç olarak Le Mans filminin ana karakteri McQueen sadece bir yarışçı değil, aynı zamanda içsel çatışmaları, tutkuları ve insan doğasının karmaşıklığını temsil eden bir karakterdir. Le Mans filmi, görsel anlatım ve sinematografi açısından dikkat çekici bir başarıya sahiptir. Özellikle yarış sahneleri, filmdeki teknik detayların ve sinematik yaklaşımın birleşimiyle seyirciyi adeta yarış pistine taşır. Bu sahneler izleyiciye yarış dünyasının hızını, enerjisini ve adrenalini en gerçekçi şekilde deneyimleme fırsatı sunar. Filmin yönetmeni Lee, yarış sahnelerini çekim açıları, hızlı kesimler ve dinamik kamera hareketleriyle canlandırarak izleyicileri etkileyici bir görsel yolculuğa çıkarır. Sinema dünyasının teknik ögeleri yarış sahnelerinin çarpıcı tasvirinde önemli bir rol oynar. Hızlı kesimler ve farklı açılardan çekilen sahneler izleyiciye yarışın enerjisi ve hızını iletmek için kullanılır. Yakın plan çekimler yarışçıların yoğun duygularını yansıtırken geniş açılı sahneler ise yarış pistinin büyüklüğünü ve genişliğini vurgular.
Sinematografik tercihler yarış sahnelerinin yanı sıra pit alanları, yarış arabalarının içi ve yarışçıların yüz ifadeleri gibi detayları da vurgular. Bu detaylar filmi izleyenlere yarış dünyasının içinde bir yolculuk yapma hissi verir. Özellikle yarış arabalarının içindeki çekimler, yarışçıların adrenalinle dolu anlarını yakalayarak seyirciyi araçların içinde bir yolcu gibi hissettirir. Ses tasarımı, görsel deneyimi tamamlayarak yarış sahnelerinin gerçekliğini ve etkileyiciliğini artırır. Le Mans filmi, yarış sahnelerinin çarpıcı tasviriyle seyirciyi yarış dünyasının içine çeken bir sinematografiye sahiptir. Kamera hareketleri, kesimler ve ses tasarımı gibi unsurlar yarışın hızını, enerjisini, adrenalini en ince ayrıntısına kadar yansıtır. Bu sahneler seyirciyi filmdeki karakterlerin gözünden yarışı yaşama deneyimine davet eder. Sonuç olarak Le Mans filminin yarış sahneleri teknik mükemmelliyet ve sinematografik yaratıcılığının birleşimini yansıtan etkileyici anlar sunar. Görsel anlatımın incelikleri izleyiciyi adeta yarış pistine taşıyarak onları hız, enerji ve adrenalin dolu bir deneyime sürükler. Sinema tarihindeki unutulmaz sahneler arasına giren Le Mans yarış sahneleri, filmi izleyenlere unutulmaz bir görsel deneyim sunar. Le Mans, sinema dünyasına ve yarış temalı filmlere olan etkisiyle dikkat çeken bir yapıttır. Hem sinema teknikleri hem de temaları açısından iz bırakan bu film, daha sonraki yarış temalı yapımlara ilham vermiş ve türün gelişimine katkıda bulunmuştur. Le Mans, yarış dünyasının gerçekliğini ve atmosferini en ince ayrıntısına kadar yansıtan teknik detaylarla doludur. Bu gerçekçi yaklaşım, yarış temalı filmlerin gelecekte benzer bir tutumu benimsemesine öncülük etti. Le Mans, yarış arabalarının hızını ve gücünü izleyiciye aktarırken aynı zamanda yarışçıların içsel dünyalarına da odaklanarak türün sınırlarını genişletti. Yarış temalı filmlerde kullanılan kamera açıları, hızlı kesimler ve ses tasarımı gibi teknik unsurlar Le Mans'ın etkisiyle şekillenmeye başladı. Filmin çarpıcı yarış sahneleri, yarış dünyasının adrenalini ve enerjisiyle dolu bir şekilde aktarılmasının örneklerini sunar. Bu tarz teknik detaylar daha sonraki yarış temalı filmlerde benzer bir estetik ve atmosfer oluşturmak için kullanıldı. Ayrıca Le Mans'ın karakter derinliği ve içsel çatışmaları üzerine odaklanması ya da yarış temalı filmlerin karakter gelişimine ve hikaye anlatımına yeni bir boyut kazandırmıştır. Filmin ana karakteri McQueen gibi karmaşık karakterler, yarış dünyasının ötesinde bir insanlık hikayesi anlatmanın yolunu açtı. Bu karakter odaklı yaklaşım daha sonraki yarış temalı filmlerde de sıkça görülen bir özellik haline geldi.
Le Mans, yarış temalı filmlere olan etkisiyle sadece teknik detaylarda değil, aynı zamanda türün duygusal ve tematik derinliğini de şekillendirdi. Yarış dünyasının içine girmenin ötesinde karakterlerin içsel dünyalarına bakarak insan doğasının karmaşıklığına odaklandı. Bu yaklaşım, yarış temalı filmleri daha zengin ve anlamlı hikayeler anlatmak için bir fırsat olarak görmeye teşvik etti. Le Mans, yarış temalı filmlerin popülerliğini arttırarak türün daha geniş bir kitleye ulaşmasına katkı sağladı. Bu film, sinema dünyasına yarışçıların heyecanını ve adrenalinini en gerçekçi şekilde aktararak türün izleyici tarafından benimsenmesine zemin hazırladı. Ayrıca yarış temalı filmlerdeki görsel anlatım ve teknik detayların önemini vurgulayarak bu türün estetik değerini arttırdı. Sonuç olarak Le Mans, sinema ve yarış temalı filmlere olan etkisiyle önemli bir miras bırakan bir yapım olarak öne çıktı. Teknik detaylar, atmosfer ve karakter gelişimi gibi unsurlar, yarış temalı filmlerin gelecekteki gelişimini şekillendiren etkenler arasındadır. Le Mans, yarış dünyasının içine dalarak sadece bir yarış filmi değil, aynı zamanda türün gelişimine katkıda bulunan bir sinema klasiği haline gelmiştir.